Şimdi değerli arkadaşlar, dizilerin ikinci ayağı aritmetik dizi, yani e, yeni bir e, mantığa geçiyoruz. Aritmetik dizi nedir arkadaşlar? Şimdi koronavirüs e, hatırlıyorsanız bazı uzmanlar şöyle diyordu. Hani e, koronavirüs aritmetik değil de geometrik şekilde arttığını söylüyorlar. Geom- aritmetik nedir? Onu ben size şimdi açıklayayım. Aritmetik bakın. Ortak farkı aynı olan, yani aynı olan belli bir sayı belli bir sayı ile artan veya azalan. Bakın. Değerli arkadaşlar, ikiden altıya gitmiş. Artı dört. altıdan ona gitmiş. Artı dört. ondan on dörde gitmiş. Artı dört. Ama geometrik öyle değildi. Geometrik nasıldı peki? Geometrik de şu şekildeydi. Mesela diyelim ki iki, ikinin üç katı altı, altının üç katı on sekiz, bunun üç katı elli dört. Bu şekilde gidiyor. Bakın. Belli bir sayıyla çarpılarak gidiyor. Ama aritmetik dizi öyle değildir. Aritmetik dizi belli bir sayıyla artarak gidiyor. Dolayısıyla bunun artışı çok can yakmıyor. Ama bunun artışı çok can yakar. Birken, birden yüz iken üç yüz oluyor. üç yüz iken dokuz yüz oluyor. dokuz yüz iken bilmiyorum kaç oluyor ve selam. Şimdi dolayısıyla değerli arkadaşlar ona dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, şimdi dikkat ettiğiniz zaman e, olay daha da farklı olur. Değerli arkadaşlar bakın hep dört dört atmıyor mu? Ortak farkı D ile gösterilir ve artı dört olarak söylüyoruz. Dördüncü terimi A dört on dörtmüş. Bakın bu birinci terim, bu ikinci terim, bu üçüncü terim, bu dördüncü terim gerçekten on dörttür, doğrudur. Genel formül A N, genel formül bakın A artı bir yani A bir artı N eksi bir çarpı D şeklinde ifade edilir. Ama şunu bilirseniz çok daha güzel olur. Yani buradan dikkat ettiyseniz burada neyse burada da farkı o olacaktır. A N gibi bir ifade olduğunu düşünelim. A P mesela diyelim ki A yedi A beşi istiyor. A P A yedi beş A beş artı yediden beş çıktı iki çarpı D olacaktır. Şimdi bununla ilgili birkaç tane soru çözelim. Şimdi değerli arkadaşlar yedinci terim. İlk terimi buymuş. İlk terimi yani A bir eşittir dört. Ortak farkı da üçmüş. Olan aritmetik dizinin beşinci terimi nedir? Bakın A beş eşittir A bir artı beşten bir çıktı dört çarpı D. Tamam mı? Dolayısıyla şöyle diyelim. A bir kaçtır? dört.
dört çarpı D kaçtı peki? D üçtür. O da eşittir dört kere üç on iki. dört daha on altı etti. Bakın. Şimdi genel terimi nedir? Genel terimi A N eşittir A bir artı N eksi bir çarpı D değil miydi? Evet. Peki A biri biliyor muyum ben? Evet biliyorum, artı. N eksi D hani genel terimi dediği için bir şey de söyleyemiyorum bu. O da ne olur arkadaşlar? dört artı üç n eksi üç. Cevap ne olur yani? Ee, üç n artı bir olur. A N. Genel terimi budur. Genel teriminden bahsettiği anda sen A N'i bulacaksın. Bu kadar. iki x eksi üç, üç x eksi üç, üç x artı bir bir aritmetik dizinin ardışık üç terimi olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aşağıda da bir şey yoktur arkadaşlar. Yanlış söyledim. Şimdi e, neydi? Farklar aynıydı. Do- doğru mudur? Evet. Yani üç x eksi üçten bunu çıkartırsam, bakın bunu ikiyi dağıtacağım. Çıkardığım zaman üç x'ten iki x çıktı. X. Bu, bu gitti. X kaldı. Doğru mudur? Yani şuradan şunu çıkardığım zaman da aynı şey olacak. Buradan bunu çıkardığım zaman. üç x eksi üçten de bunu çıkartacağım arkadaşlar. Ee, pardon. Ee, bundan bunu çıkartacağım. Çünkü büyükten küçüğü çıkartacağım. üç x artı bir eksi, bakın eksiyi bunun üzerinden dağıtıyorum. üç x artı üç oldu. Bunlar birbirini götürdü. dört oldu. Demek ki değerli arkadaşlar farklar aynı diye. Burada x çıktı, burada dört çıktı. X eşittir dörttür. Evet değerli arkadaşlar, dokuzuncu soruya geldik. A beş yirmi beş, A sekiz kırk olduğuna göre dizinin ortak farkı kaçtır? Ve on dördüncü terimini soracak. Dizinin ortak farkına bakalım arkadaşlar. Bakın diyelim ki A e, şöyle diyelim, şöyle diyelim. D nasıl gösteriyoruz biliyor musunuz? A sekiz eksi A beş sekiz eksi beş. Bu formülü mutlaka iyi bilmeniz lazım. Ondan sonra şöyle bakıyoruz arkadaşlar. A sekiz kaçtı? kırk. A beş kaç? yirmi beş. sekiz eksi beş. kırktan bu çıktı on beş. sekizden bu çıktı üç. O da eşittir beş. Cevap beş. Şimdi on dördüncü terimini soruyor. A on dört. Bakın. A on dört eşittir. Mesela bunlardan herhangi birini alalım. A sekizi alalım. Artı on dörtten sekiz çıktı. altı çarpı D'dir normalde. D'dir normalde.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. A sekiz kaçtı? kırk. altı çarpı D kaçtı? beş. altı kere beş otuz. kırk daha yetmiş eder. Şimdi yeni tarz soruma geliyoruz. A N aritmetik dizinin ortak farkı imiş. Yani e, bunun D eşittir ikiymiş. Aritmetik dizinin asgari aritmetik dizinin ortak farkı eksi iki olmak üzere, eksi iki olmak üzere e, şunu soruyor bize. Tamam mıdır? Tamamdır. Geliyoruz arkadaşlar. Bakın. Olduğuna göre yani bunun ifadesi budur, bunun ifadesi de budur. Ben burada ne yapmam lazım arkadaşlar? Hepsini neye dönüştürmem gerekiyor? Bakın A on, A on, A bir artı dokuz çarpı ikidir dersem kabul eder misiniz? Şunu. Hani A bir artı ondan bir çıktı dokuz. dokuz çarpı ortak fark olacaktı. O da ikidir. Sonra bunu bulmak istersem, bakın bunu bulmak istersem B bir artı yediden bir çıktı. altı çarpı eksi iki. Bu da azalan. Dolayısıyla bakın şöyle bir ifade çıktı. A bir artı dokuz kere iki on sekiz. Bu nedir? B bir eksi altı kere iki on iki. Bakın bundan bunu çıkartacağım. Doğru mu? Çıkartılmış. Yani bundan bunu çıkartırsam A bir eksi B bir olur. Ama eksiyi dağıttığım için on sekizden eksi eksi on iki çıktığı zaman artı on iki olacak ve cevap otuz olacak. Okey midir? Okeydir. Şimdi değerli arkadaşlar buraya bakalım. A beş kaç? A bir artı dört D değil mi? Evet. Peki B bir kaç? B bir artı e, şey B iki. B bir artı bir çarpı D değil midir? Evet. Bu A bir A bir artı dört çarpı iki sekiz. B bir artı bir çarpı iki eksi iki. Dolayısıyla doğru mudur? Doğrudur. Bundan bunu çıkardığım zaman A bir artı sekiz eksi B bir eksi ile eksiyi çarptığım zaman artı iki olacak. Yani A bir eksi B bir artı on kaç olduğunu söylüyor bize. Okey midir? Okeydir. Şimdi buraya buranın devamını getirmemiştik arkadaşlar. Bunun cevabı otuz beşti değil mi? Yani A bir eksi B bir o da eşittir beş çıkar. Hani otuz beş cevap burada. otuzu o tarafa attığımız zaman e, ne çıkar? A bir eksi B bir beş çıkar. Şunun yerine beş yazıyorum. beş, on daha on beş ve selam.
Evet, yeni tarz sorulara devam ediyoruz. Yeni tarz, aşağıdaki sayılar belirli bir kurala göre dizi oluşturulmuştur. Bakın bu soruyu, yani şuna benzer bir soruyu hemen hemen birçok denemede görüyorsunuz. Ve gerçekten çıkabilecek bir sorudur. Ona göre ben ona göre bu soruyu hazırladım. Bakın birinci terimi satır terim diyelim biz. Birinci terime bir, iki, üç. İkinci terime bunu diyelim. Üçüncü terim şunu diyelim mesela. Şimdi değerli arkadaşlar ne yapacaksınız? Bakın bu. Birinci terime baktığım zaman bir, üç, altı şeklinde gidiyor. Üçüncü terim. Bakın. Sanki şu iyiymiş gibi. Yani üçe geldiğimiz zaman, üçe geldiğimiz zaman ee, yani ikinci terim baktığımız zaman bakın. Son rakamına bakıyoruz sürekli. Birinci terim olduğu zaman bakın bir çarpı bir artı bir daha iki bölü iki gitti bir oldu. Bakın. Sonra eğer ikinci olduğu zaman iki çarpı üç bölü iki gitti üç oldu. Gördünüz mü? Verdi. Eğer üçüncü terim olduğu zaman üç çarpı dört bölü iki o da eşittir. üç kere iki altıdır. Demek ki bu en son, hani şöyle yapıyorum ya ben. Bir rakamı bulacağım. Bunun kaç olduğunu n çarpı n artı bir bölü iki. Bunun da iki bin yirmiye en yakın sayıyı bulmaya çalışacağım. N kaç olsun mesela? N arkadaşlar altmış olsun. altmış bir bölü iki otuz olur. üç, üç kere altmış bir, üç, on sekiz, sıfır oldu. Doğru mu? bin sekiz yüz otuz yani iki bin yirmiye yaklaşamadık. altmış üç, altmış dört dediğim zaman iki, ondan sonra şu otuz iki olur. otuz iki ile altmış üçü çarptığım zaman bin dokuz yüz elli altı olur. Bakın iki bin yirmiye çok yaklaştı. Bu ne demek? Şurada bin dokuz yüz elli altı ya. Bu son sayı. Bundan sonra diğer sütun, diğer satıra geçeceğiz ve buralardan bir yerde iki bin yirmiyi bulmuş olacağız. Demek ki neymiş? altmış dört. Yani altmış üçüncü satır değil, bir sonraki satır altmış dört. Arkadaşlar bu da iki bin on dokuzda A Y T'de çıkan bir sorudur. Herhangi ardışık üç terimin toplamı birbirine eşit olan bir A N dizisi için A iki artı A üç eşitmiş A dört, e, o da eşitmiş iki eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre A bir artı A iki artı bilmiyorum ne toplamının sonucu aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Evet, devam ediyoruz. E, işlemin sonucu kaçtır? Bakın dikkat ettiyseniz şöyle bir şey yapalım. E, şuraya getirelim. A iki artı A üç artı e, bir, iki, üç, A üç artı A dört ne olsun mesela? A bir artı A iki artı A üç e, Ya da bir saniye pardon. Heh, e, ardışık üç tane sayının kaç olduğunu bulacağız. Şimdi değerli arkadaşlar bunun değeri kaçtır? A dört iki değil midir? Evet, bunun değeri kaçtır? Bu da iki değil midir? Bak A iki artı A üç o da ikidir. Demek ki bunlar kaç oldu? Bak dört oldu. Herhangi bir ardışık üç sayının toplamı birbirine eşitti ya. Herhangi bir ardışık üç sayı işte o da dört etmiş. Demek ki hepsi dört ediyormuş. Bakın A bir artı A iki artı A üç eşittir. O da e, ne olacak? O da dörde eşit olacak. Peki bunun iki olduğunu biliyorum. Demek ki bu da ikidir. A bir de ikidir. Değerli arkadaşlar bakın A birden yirmi beşe kadar hani üçün üç tane terimli üçün tam katı değildir. O zaman ikiden yirmi beşe kadar alalım. ikiden yirmi beşe kadar aldığım zaman yirmi dört tane terim var. O da üçlü kombinasyon şeklinde olduğu zaman üçlü şeklinde sekiz tane var. Her birinin değeri kaçtır arkadaşlar? dört değil midir? Her üç tanenin sonucu dörttür. sekiz çarpı dört otuz iki etti. Şimdi A biri kaç bulmuştum ben? Hani A bir dışarıda kalsın. A biri ben iki bulmuştum. Topladığım zaman otuz dört eder. İlk n terimin toplamını verdiği zaman, ilk n terimin toplamını verdiği zaman S N olarak ifade edilir. A N dediğimiz olay nedir? S N eksi S N eksi bir. Örnek mesela ben A sekizi bulmak istiyorsam A dokuzdan şey S sekiz, S dokuzdan S sekizi bulacağız. Mesela diyelim ki bakın bir, iki, üç ve dört terime kadar toplamı. Sonra mesela bu ne olsun? Bu S dört. Bu da S üç olsun. bir, iki, üç. Değerli arkadaşlar bakın bunu çıkardığım zaman yani S dört eksi S üç çıkardığım zaman gitti, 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 gitti. dört kaldı. Yani kim? Dördüncü terimi. Yani ne? A dört. Anlatabiliyor muyum? Evet. Şimdi değerli arkadaşlar bununla ilgili bir soru var. Ee, S N şu şekilde K birden başlıyor N'e kadar A K e, iki N kare artı üç olarak ifade edilmiş. Dizinin beşinci terimi nedir? Yani A beş nedir? Ne diyordum ben? S beş eksi S ne arkadaşlar? Pardon. S e, evet. E, S beş. Şurada bir yanlışlık mı var acaba ya? S sekize kadar, sonra S yediye kadar. Evet. Şurası sekiz, burası yedi olması lazım. Küçüğüne göre alıyoruz arkadaşlar. Yanlış söylemişim. Düzelttim. Şimdi ama buradaki verdiğim örnek cüp diye oturdu yani. Şimdi A beş eşittir S beş eksi S dört.
Okey midir? Okeydir. Şimdi beşinci terimi yapalım. iki çarpı beşin karesi artı üç değil midir? Zaten toplamları o şekilde verilmiş. Eksi bakın iki çarpı dördün karesi artı üç değil midir? Evet. beş kere beş yirmi. iki çarpı yirmi beş şey beş kere beş yirmi beş. iki çarpı yirmi beş elli. Bu daha elli üç. Eksi iki, dört kere dört on altı. iki çarpı dört otuz. iki çarpı on altı otuz iki. Bu daha otuz üç. O da ne eder arkadaşlar? Farkını bulduğumuz zaman yirmi eder. Yani A beş kaçmış? yirmiymiş. Değerli arkadaşlar, sabit dizi olması için böyle bir şey varsa B üstü D, yani B bölü D, C bölü E ve böyle devam ederse istediğiniz şeyi birbirine kıyaslayacağız. Bakın eksi üç bölü bunun önünde kim var? bir var. iki K var. Bunun altında ne var? dört var. İçler dışlar çarpımı iki K eşittir dört kere üç eksi on iki K eşittir eksi altı olur. Şimdi ilk terimin toplamıyla ilgili sorular çıkabilir. Bakın ilk n terimin toplamı bu şekilde veriyor. S n n bölü iki A n artı A bir olur. Ama bakın A n yerine A n yerine hani A bir artı n eksi bir D yazabilirdim ya. Yazdığım zaman iki A bir olacak. N eksi bir çarpı D olacak. N bölü iki. Yani genel itibariyle bunu kullanıyoruz. İlk terimi bu. Hemen yazıyorum. A beş kaçmış? Şey A bir kaçmış? beş. A bir kaçmış? beş. Şimdi ortak farkı D eşittir iki olan dizinin ilk on terimi, yani S on kaçmış? Ee, hemen formüle göre yapıyorum. Formüle göre yapıyorum arkadaşlar. Bakın şurası n bölü iki. Ee, on bölü iki çarpı e, iki tane A bir. iki çarpı bakın iki tane A bir. iki çarpı beş artı e, n eksi bir. N eksi bir n ondu. E, bir çıktı dokuz çarpı D kaçmış? iki. Dolayısıyla on bölü bu beş eder. iki çarpı beş on artı dokuz kere iki on sekiz. beş çarpı yirmi sekiz o da kaç eder? yüz kırk olması gerekir. Şimdi diğer soruya bakıyoruz arkadaşlar. İlk n terimin toplamı bu şekilde verilmiş. Aritmetik dizinin ortak farkı nedir? İlk n terimin toplamı verilmiş. İlk n terimin toplamı. Ortak farkı nedir? Ee, şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi S bir kaç olduğunu bulalım öncelikle. S bir gerçekten hani ilk terimin toplamı değil mi? A bir. S bir yazdığım zaman birin karesi bir, A eksi bir olur. A eksi şey A eksi bir olur. S iki kaçtır? S iki A bir artı A iki değil midir? Hani birden ikiye kadar toplamları. S iki kaçtı? S iki iki kere iki dört. dört dört A eksi bir oldu. Ama ben bunu biliyorum. A eksi bir artı A iki o da eşittir dört A eksi bir. Eksi birler birbirini yok etti. A iki ne oldu? üç A oldu. Ben A ikiyi de buldum. D nedir arkadaşlar? iki ardışık sayının farkı değil mi? Evet. A iki üç A eksi A eksi bir. üç A eksi A artı bir iki A artı bir etti. Evet arkadaşlar. Beyaz eşya dükkanından toplu alışveriş yapan kişi peşinat olarak yüz T L veriyor. Geri kalan borcunu her ay bir önceki aydan elli T L daha fazla ödeyerek bin, e, bu bin elli lira olsun arkadaşlar. bin elli liralık borcunun tamamını bitirmek istiyor. Değerli arkadaşlar, yani S N, S N dediğim olay bin elli olduğunu bilmenizi istiyorum. Neden? S N dediğim toplam, yani toplam. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey yapalım. S N'in formülünü yazalım. N bölü iki çarpı iki A bir artı iki A bir artı, pardon, şu bin liraya devam ediyoruz. iki A bir artı N eksi bir çarpı D. Doğru mu? Peşitan, peşinat olarak yani A bir dediğimiz kaçtır arkadaşlar? yüzdür. D peki her ay ne kadar arttırıyor? elli T L. D de artış miktarımız da elli, elli. Dolayısıyla bunun kaç olduğunu biliyorum ben. bin olduğunu biliyorum. N bölü iki ne olduğunu bilmiyorum. iki A bir iki yüz artı N eksi bir çarpı elli. Onu da yine N bölü iki çarpı iki yüz artı dağıtalım elli N eksi elli. O da eşittir bin. N bölü iki bakın yüz elli artı elli N eşittir o da bin. Bunu ben elli, elli ortak parantezinden alırsam e, N bölü iki kalır. Burada ne kalır arkadaşlar? üç artı N kalır. O da eşittir bin olur. Bakın. Şunu şuna böldüm yirmi beş. Şunu yirmi beşe böldüm bir. bini yirmi beşe böldüm kırk. Yani N çarpı N artı üç eşittir kırk eder. Bu demek ki beş ile sekiz olması gerekiyor ki bakın beş, N beş olduğu zaman beş, üç daha sekiz, beş kere sekiz kırk olması gerekir. Cevap Ceyhan ve selam. Şimdi A N dizisinin birden büyük terimler için tanımlıdır. A N dizisi birden büyük terimler için tanımlıdır. İşte şöyle bir ifade bağıntısı olarak verilmiş. A otuz üçü bizden istiyor. A otuz üçü unutalım şimdilik. Arkadaşlar şuraya bakalım. Bakın. Bağıntısı olarak veriliyor. Bakın ben nereden başlamak istiyorum? A üçten başlamak istiyorum. Tamam mı? Evet.
A üç nedir arkadaşlar? Bakın şurası. üç kere üç dokuz. dokuzdan üç çıktı. Ne, ne oldu? dört. dokuzdan beş çıktı dört. Peki. A dört nedir? A dört. A dört bakın. A dört de e, A dört burada bulacağız. Doğru mudur? Doğrudur. Bakın A dört iki artı A dörtten bir çıktı. A üç o da eşittir. Ne oldu arkadaşlar? Bakın A üç neydi? dörttü. iki, dört daha altı oldu. Şimdi ben eğer A dört eksi A üç dersem D'yi bulmuş olurum. altıdan dört çıktı iki. Artışım ne, neymiş? ikiymiş. Ben A biri biliyor muyum? A biri bilmiyorum. Bilmem de önemli değil. A üçü biliyorum. Bakın. A otuz üç eşittir A üç artı otuz üçten üç çıktı otuz çarpı hadi D diyelim şimdilik. O da eşittir. A üç kaçtı arkadaşlar? dört artı otuz çarpı A D kaçtı? iki. iki çarpı üç altmış. dört daha altmış dört oldu. Ve selam.